Doktorumla Sohbet'e yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle penisinizi korumak için bunları yapın başlıklı videoyu hazırladım. Oldukça çok talep geldi bu konuda. O yüzden ben de bir sürü öneri içerisinden bu 8 taneyi seçtim ve sizin için hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Beğenirsiniz de beğen butonuna tıklamayı, yorum yapmayı unutmayın, takip etmeyi unutmayın. Bir de hype diye bir şey çıktı başımıza YouTube'da. Onu da tıklarsanız memnun olurum. Videoya katkı sağlamış olursunuz. Öncelikle penis sağlığı deyince aklımıza sadece ereksiyon ya da cinsel gelmemesi gerekiyor. Bu bir tabloda eksikliğe neden olur. Çünkü aslında vücudun genel sağlığıyla çok da fazla ilişkisi vardır penis sağlığının. Özellikle damarlarda bir sorun varsa bunun ilk belirtisi peniste olabilir. Yine hormonlarımız değişirse ya da düşerse penis yine buna hemen tepki verecektir. Dolayısıyla penis sağlığı demek aslında tüm genel sağlıkla birbiriyle çok yakından ilişkili bir durumdur. Ve bu videoda da bilimsel destekli 8 öneriden bahsedeceğim. Dediğim gibi birçok öneri olabilir. Bunlar arasında seçtiğim ve benim için en önemli olduğunu düşündüğüm 8 tane öneriyi sizler için hazırladım. Şunu da söylemeden edemeyeceğim. Bunlar genel başlıklar. Tabii ki kişiye göre de birçok şey değişecektir. Birçok farklılıklar olacaktır. Örneğin bir diyabet hastasıysanız farklı şeyler önerilecektir ya da bir kolesterol hastasıysanız farklı şeyler önerilecektir. Dolayısıyla kişiye bağlı olarak bunlar farklılaşabilir, değişebilir. Ama genel öneriler başlığı altında bu 8 öneri genel sağlığınızı da penis sağlığınızı da oldukça güçlendirecektir. Birinci öneri, egzersiz yapalım. Tahmin edebiliyorsunuz tabii ki bu önerinin geleceğini. Egzersiz hakikaten çok önemli. Ne gibi egzersizler yapacağız, nasıl yapacağız, bundan da birazcık bahsedeceğiz. Peki ne yapıyor egzersiz? Genel olarak nitrik oksit üretimini artırıyor. Nitrik oksitte bahsetmiştik biliyorsunuz. Çok önemli bir antioksidan ve penise giden kan akışını arttıran en önemli molekülümüz. Aynı zamanda düz kasları gevşeten, yine damarları gevşeten, vücudumuzun birçok yerine kan akışını artıran önemli bir molekül. Dolayısıyla egzersiz yaptığımızda nitrik oksit üretimi oldukça artacaktır. Özellikle hangi egzersizler? Tabii yaşa bağlı değişiyor. Eğer siz genç bir kişiyseniz daha ağırlıklı egzersizler size önereceğim. Özellikle squat türü, ağırlıkla yapılan squat türü, kalça ve bacaklarınızı güçlendiren egzersizler çok daha önemli hale geliyor burada. Neden? Çünkü mantığı, vücudun mantığı şu: bacak ve kalçayı güçlendiren egzersizler ya da karın alt kasını güçlendiren egzersizler yaptığınızda Vücut diyor ki zorlanıyorum ben. Kaslarımı arttırmam gerekiyor. Dolayısıyla kas arttırması için de buraya yoğun bir şekilde kan akışına ihtiyaç duyuyor. Buraya giden kan akışı da hem penise giden kan akışını hem de testislere giden kan akışını arttıracaktır. Dolayısıyla hem testosteron hem de ereksiyon açısından güçlü bir destek olacaktır size. Peki yaş ilerlediğince ne yapmamız gerekiyor? Yine bisiklet sürmeler, yüzmeler gibi egzersizler devreye girecektir. Eğer hiçbir şey yapamıyorsanız mutlaka yürüyüş yapın. Çünkü bu beden yürüyüş ve hareket için yaratılmış bir beden. Lütfen bu bedene saygısızlık etmeyin. Ona iyi bakarsınız, o da size iyi bakacaktır. Yine yürüyüşte hem bacak kaslarını güçlendirecektir hem de bu bölgeden kan akışını arttırdığı için hem penisinize, yani cinsel sağlığınıza, hem testosteronunuza katkısı olacaktır. Genel sağlığa da ciddi bir katkı sağlayacaktır. Çünkü vücudunuzdaki kan akışı demek aslında vücudunuzdaki organların korunması demektir. Demek ki ilk önerimiz neymiş? Düzenli egzersiz yapıyoruz. Peki ikinci önerimiz şu. Birkaç video önce aslında bunun videosunu da yapmıştım. Özellikle beslenme ile alakalı bir öneri bu. Nitrat, antioksidan ve omega 3 güçlendirici yiyecekler. Hatırlıyorsunuz pancar önermiştik. Yeşil yapraklı sebzeleri önermiştik. Yumurtayı önermiştik. Farklı farklı etkilerinden dolayı yine deniz ürünlerini önermiştik. Oldukça tepki de aldı karidesten dolayı ama karidesteki çinko miktarını yine deniz ürünlerindeki çinko miktarından daha fazla olduğu için daha öne çıkarmıştık ama istiridye de aynı şekilde. Tabii fiyatı farklı olduğu için, pahalı olduğu için burada bir eleştiri de oldu. Ama deniz ürünleri genel olarak hem omega 3 açısından hem de çinko açısından kıymetli ürünler. Bunlar hem nitrik oksit üretimini arttırır, hem B12 miktarından dolayı sinir uyarımını arttırır, yine D vitamini arttırır. Yani birçok açıdan oldukça kıymetli. Bizim için yine karpuzu da buraya eklemiştik hatırlarsınız. Özellikle sitrulinden dolayı. Peki uzak durmamız gereken şeyler var mı? Özellikle ambalajlı ürünlerden kesinlikle uzak durmamız gerekiyor. Bunların içerisinde var olan trans yağlar, rafine şekerler, özellikle nişastadan elde edilen o glikozlar oldukça damar sağlığını, genel sağlığı bozan şeyler olduğu gibi yine penis sağlığını da oldukça etkiliyor. Aynı zamanda da iltihabı, yani enflamasyonu arttıran şeyler bunlar. Bu da hem genel sağlığımızı hem penis sağlığımızı hem cinsel sağlığımızı oldukça negatif etkiliyor. Bunlardan da uzak durmamız gerekiyor. İkinci önerimiz o. Üçüncü önerimiz güzel uyku. Şimdi bu oldukça güzel bir hikaye. Eğer biz iyi uyursak testosteronumuz yükseliyor. Testosteronumuz yükselince daha iyi uyuyoruz.
Neden? Çünkü testosteron üretiminin büyük kısmı bu REM fazında, geceki derin uyku fazında uyanıyor ki orada zaten biliyorsunuz gece ereksiyonları da sabah ereksiyonları da yine orada oluyor. Dolayısıyla yapılan çalışmalar şunu göstermiş ki geceleri 6 saatten az uyumak %15 testosteron seviyesini düşürüyor. Testosteron seviyesi düşünce uykusuzluk artıyor. Bu sefer iş bir çıkmaza dönüyor. Dolayısıyla güzel uyku, özellikle 6 saatten fazla uyku kesinlikle olmazsa olmazımızdır. Yanı sıra düşük testosteron, düşük libido, sertleşme bozukluğu, yorgunluk, halsizlik, stres bozukluğu, bunların hepsi de hem genel sağlığımızı hem de cinsel sağlığımızı etkileyecektir. Dolayısıyla mutlaka uykumuza dikkat edeceğiz. Ne yapmamız lazım peki? Bunu çok duymuşsunuzdur zaten. Özellikle yatmadan, yani 10 gibi, o da 11 gibi uyuyorsak 2 saat öncesinden bilgisayarlardan, telefonlardan, televizyonlardan uzak tutmak, kendimizi oradan uzaklaştırmak, daha loş ortamlara geçmek melatonini de arttıracağı için uykumuzu da daha kaliteli ve derin hale getirecektir. Bu da ikinci önerim, üçüncü önerimiz olarak not edeceğimiz bir önerimiz. Bir diğer önerimiz Kegel egzersizi. Yakın zamanlarda birçok yerde de artık gündeme geldi bu. Uzun zamandır pelvik taban kasları dediğimiz penisin de içinde bulduğu, prostatın içinde bulduğu o bölgeyi güçlendiren egzersizler bu. Özellikle kadınlarda biz bunu yıllardır idrar kaçırmalar için uyguluyoruz. Özellikle sfinkteri güçlendirmek adına. Ancak bu Kegel egzersizinin hem boşalma üzerine hem de ereksiyon üzerine katkıları artık çok net biliniyor. Çünkü boşalmanın kontrolü size verilebiliyor. Aslında çok basit bir şey. Yani onu uzun uzun farklı farklı teknikleri ama ben çok basit bir şeklini anlatayım size. Tuvalete gittiğimizde bazen idrarımızı tutarız ya. Yani sıkarız, bekleriz. Sonra tekrar devam ederiz. Bunu tuvalete gitmediğimiz zaman, idrarımız olmadığında günde 3 defa evde oturuyoruz örneğin. Sanki tuvaletimizi sıkarmış gibi yapıp biraz bekleyip gevşetiyoruz. 10 tekrar yapıyoruz. Öğlen 10 tekrar, akşam 10 tekrar. Bunu her gün alışkanlık hale getirdiğimiz, yani sıkma bırakma, sıkma bırakma, 10 tekrar sabah, 10 tekrar öğlen, 10 tekrar akşam yaptığımızda bu pelvik taban kası dediğimiz alt bölgedeki kaslar ve işeme kanalının hemen çevresini saran sfinkteri de oldukça güçlendirdiğimiz için hem o bölgeden kanlanmayı arttırıp hem de aslında boşalma kontrolünü elimize geçirmiş oluyoruz. Bu da idrar kaçırma açısından özellikle kadınlara çok faydası varken, çünkü erkeklerde idrar kaçırma çok olan bir şey değildir. Sfinktere bağlı olan idrar kaçırma çok olan bir şey değildir. Kadınlar da buraya çok ciddi destek olurken, ayrıca kadın cinsel fonksiyonlarında faydası olurken erkeklerde erkek cinsel fonksiyonları üzerine, özellikle boşalma kontrolü üzerine, yine penisin kanlanma artışı üzerine ciddi bir destek sağlayacaktır. Bu egzersizi de aklınıza geldiğinde yapın. Çok da basit, çok da böyle kafanıza bitecek bir egzersiz türü değildir. Kegel egzersizi.
Bir diğer önerimiz, 5. önerimiz suyu. Su çok kıymetli bir şeydir. Çünkü vücudumuz susuz kaldığında kanımızın miktarı düşer. Çok basittir bu da. Dolayısıyla da vücudumuzun birçok bölgesine gitmeyen kan, daha az giden, daha yoğun giden kan, iyi besleyemeyen kan penisi de aynı şekilde yeterince iyi besleyemeyecektir. Dolayısıyla yeterli su eşittir iyi kan dolaşımı, o da eşittir daha kolay ve daha uzun ereksiyon diyebiliriz. Günlük ne kadar olmalı? Hep söylediğim gibi bunlar genel geçerli kurallar. Böbrek yetmezliğisiniz, tabii ki de bunu uygulayamazsınız ya da şeker hastasısınız, tabii ki size özel farklı uygulamalar yapılması lazım ama genel olarak 2-2,5 litrelik suyun, temiz suyun vücudunuza katkısı çok yüksek olacaktır. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Özellikle ilk uyandığımızda da uyanır uyanmaz bir bardak su içmemizde yine hem metabolizmamızı hem de damar sistemimizi oldukça rahat bir şekilde harekete geçirecektir. Altıncı öneri biraz kaçınma önerisi aslında. Özellikle hormon bozuculardan uzak durun, uzaklaşın önerisi bu. Özellikle ağır metaller, ftalatlar gibi, kimyasallar gibi şeylerin testosteron üretimini çok ciddi bozduğunu biliyoruz. Neden? Çünkü testosteron testislerden üretilir. Testisler sperm üretirler ve burası çok hareketli bir yerde. Dolayısıyla vücuttan gelen dış etmenlere inanılmaz hakimdir ve inanılmaz kolay etkilenirler. Dolayısıyla bu tip kimyasal ürünlerden uzak durmaya çalışacağız. Organofosfatlar denilen böcek ilaçlayıcılar, böcek ilaçları, zehirli materyaller, kötü gazlar, kirli havalar inanılmaz etkiler testosteron üretimini ve cinsel sağlığı. Yine son yıllarda bilim dünyasına baktığınızda birkaç tane şey çok ön plana çıkıyor tıp dünyasında özellikle. Makalelerin sayıları oldukça yüksek. Ne gibi? Birincisi obezite, ikincisi bağırsak floraları üzerine ve üçüncüsü de plastisite dediğimiz, daha doğrusu plastiklerin, plastisite tamamen başka bir şey. Plastiklerin vücudumuzda bıraktığı kalıntılarla ilgili çok ciddi yayınlar var. Özellikle plastik şişeler, deodorantlar, parfümlü sabunlar, sigara dumanı gibi şeylerin vücudumuzda yaptığı birikimler üzerine çok fazla şey var. Dolayısıyla özellikle sıvı alımı, su alımını önermiştik. Su alımında da plastik şişelerden uzak durmak, plastik materyalli yiyeceklerden uzak durmak, yani plastikten uzak durabildiğimiz kadar uzak durmamız gerekiyor. Yapılmış ciddi çalışmalarda özellikle kadavralarda, yani ölen insanların beyinlerine, vücutlarına baktığı her yerde bu plastik izlerini görmeye başlıyoruz. Tabii bunların etkileri henüz çok daha net değil ama çok da iyi olmayacağını tahmin edebilirsiniz ki siz de. Dolayısıyla mümkün mertebe plastik Koruyuculu ürünlerden ve en çok da su ve içeceklerde bu var biliyorsunuz. Bunlardan uzak durmamız da gerekiyor. Çünkü bunlar da yine Leydig hücresi dediğimiz testosteron üreten hücreleri baskılayarak testosteron üretimini arttırıp cinsel sağlığınıza negatif etkisi olacaktır. 7. önerimiz aşırı ısıdan ve testislere baskıdan uzak durmak, testisleri rahat bırakmak önerisi. Biliyorsunuz ya da daha önce birkaç videoda da bunu anlattım, bildiğinizi düşünüyorum ama testisler vücut ısımızdan daha düşük ısıda çalışırlar. Yaklaşık 23, 33-34 derece, yani birkaç derece daha düşük ısıda çalışırlar ki sperm üretebilsinler. Testislerin ısısı arttığı sürece bu sperm üretimi ve testosteron üretimi bozulacaktır. Dolayısıyla bizim de bu testisleri daha serin tutmaya ihtiyacımız var. Ne yapacağız? Dar pantolonlardan uzak duracağız. Yani modern dünya erkekleri çok dar pantolon giyiyor ama dar pantolonlar, özellikle dar iç çamaşırları, yine diz üstünde koyduğumuz bilgisayarlar, telefonlar, bu bölgeyi sıcak tutacak herhangi bir şey açıkçası testislerin ısısını arttırarak sperm üretimini ve testosteron üretimini oldukça bozacaktır. Daha rahat iç çamaşırları, daha ferah kıyafetler daha kıymetli. Özellikle uzun süre oturanlar, oturarak çalışanlar, kamyon şoförleri ya da plazalarda çalışanlar, masa başı çalışanların mutlaka yarım saatte bir, 45 dakika bir hareket edip özellikle oturduğumuzda prostat bölgesinden kanlanma olan yerden, ki penise kanlar oradan giderler, damarlar oradan giderler. Dolayısıyla bu bölgeye yapılan bası hem kanlanmayı bozacak hem enflamasyonu arttıracaktır. Hareket haline geldiğimizde o kanlanma yeniden kendine gelecektir. Mutlaka hareket etmemiz gerekiyor. Yine bisiklet kullanıcıları, motor kullanıcılarında arada bir, yani saat başı bir mola verip en azından şöyle bir hareket etmeleri yeniden kanlanmayı arttıracak şeylerdir. Bunlar da size önerimiz olsun. 7. öneri olarak da sıcaktan, testlerimizi sıcaktan uzak tutalım. Son önerimizde, 8. önerimizde sabah ereksiyonlarını takip et. Sağlıklı erkekler gece boyunca REM uykusunda 3 ila 5 defa ereksiyona geçerler. Sabah ereksiyonları da aslında damar ve sinir sisteminin çalıştığının en önemli göstergelerinden biridir. Eğer uzun süreli birkaç hafta boyunca sabah ereksiyonlarınızda sorun olduğunu düşünüyorsanız ya da azaldığını düşünüyorsanız mutlaka bir hekime başvurmalı ya da hormon düzeylerinizi, kan değerlerinizi ve sinir iletiminizde sorun olabilecek gibi şeyleri düşünerek bunların testlerini yaptırmanız gerekir. Çünkü sabah ereksiyonları aslında sizin vücudunuzun bir uyarı sistemi olarak göze çarpacaktır. Sonuç olarak şunu söylemek istiyorum.
Başlık, çarpıcı bir başlık, penise iyi bakmak, penis için bunları yapın, ereksiyon için bunları yapın ama aslında bu başlık içerisinde vücudumuza iyi bakmanın izlerini görüyorsunuz. Anlattığım birçok şey aslında bedeninize daha iyi bakmakla alakalı durumlar. Egzersizler, uyku düzeni, düzgün beslenme, yine çevresel toksinlerden kaçınma gibi öneriler farkındaysanız genel sağlığınıza oldukça da önemli ve kaliteli bir katma değer katacaktır. Sadece bir organ değil aslında genel olarak sağlığın bütününü etkileyecek şeylerdir. Cinsellik de performans değildir aslında. Sağlıklı bir bedenin, sağlıklı bir vücudun bir sonucudur. Dolayısıyla bu önerileri uygulayarak sadece penis sağlığınızı değil, genel sağlığınızı ve yaşam kalitenizi de yükseltmek durumunda olacaksınız. Yükseltmenizi sağlayacaktır. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, esen kalın lütfen.